Şimdi Apple Store'a giriyorsun. Arama tuşuna basıyorsun. S Video, S Sound müzik. İlk çıkan yeşile tıklıyorsun ve indiriyorsun. Ben de inik olduğu için sonra ana sayfaya geliyorsun. Uygulamaya giriyorsun. Ben üye olmuştum, giriş yapmıştım. Şimdi çıkacağım. Tekrar size göstereceğim. Çıkış yapıyorum. Bak üstte ücretsiz kayıt olun var. Bas ona. Rastgele sallasan da olur. Ama bir daha girdiğinde müziklerin de olmaz. İndirdiğin müziklerin. E-mail. İsmi de salla. Soyadı salla. Şifreyi bir daha girersen bildiğin bir şifre yap. Şu an ben e-postayı başkası almış galiba. Bunu hata verdi. Değiştiriyorum. Sallıyorum gene. Şimdi hata vermiyor ve girdim. Ara tuşuna basıyorsun. Arama var orada. Yukarıda aramaya basıyorsun. İstediğin ne istiyorsan, hangi müziği istiyorsan onu yazıyorsun. Mesela Zeynep Bastık indireyim ben. Bak. Yanında gir, dinle, bu müzik mi değil mi diye. Buysa sağda 3 nokta var bak. Bas ona. Çevrim dışı indir diyorsun. Bak Zeynep Bastık'ın yanına bir şey dönüyor. Şu an iniyor. İndikten sonra orası yeşil olacak. <coughs> Yeşil olduğu zaman inmiş demektir. Gazapizm indireyim bir de. Ebru Yaşar da indireyim. Kalamam. Bak dönüyor. İstediğin YouTube'da olan her müzik var orada. Bak indi. Yeşil oldu.
İndi, yeşil oldu. İnternetini kapattınız. Ben açık tutayım. Tekrardan giriyorsun. Burada kütüphane var bak. Kütüphaneye basıyorsun. İndirdiğin bütün müzikler buraya geliyor. İnternetsiz dinleyebilirsin. Bu kadar.